Hayırlı akşamlar değerli izleyicilerimiz. Malatya Vuslat T V'de seçime doğru yaklaşırken e, tüm enerjimizle ve konuklarımızı ağırlamak noktasında elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz. E, tabii bunu yaparken de Malatya Vuslat T V olarak objektif, tarafsız olmaya çalışıyoruz. Konuklarımızı alıyoruz ve bütün partilere kapımızın açık olduğunu bir kez daha belirtmek istiyorum. Bugün e, kıymetli ve donanımlı bir konuğum var. E, pür dikkatle e, izlemenizi istiyorum. E, çünkü e, frekanslarımız birbirini tutan bir konuk. E, benim gibi Avrupa geçmişi var. Avrupa ile Türkiye'deki siyasi kıyaslamalardan birazcık bahsedeceğiz. Birazcık milli görüşün Avrupa'daki o gücünden ve Türkiye yansımalarından bahsedeceğiz. Ee, bunu biraz Malatya Yeşilyurt'a taşıyacağız. Malatya Yeşilyurt'ta taçlandırıp programımızı öyle bitireceğiz diyerek bir giriş yapayım. Konuğum Cumali Akça, Malatyalı hemşerimiz, tanıdığımız bildiğimiz bir insan. Ben Saadet Partisi'nin ne kadar bütün programlarından ne görsem ya fotoğrafını ya kendisini ya haberlerimize düşen şeyleri, videolarını görürüm. Yani davasına sıkı sıkıya bağlı birisi. Onu belirtmek istiyorum. Öncelikle kendisine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Hoş bulduk Necdet, Necdet Bey.
Eyvallah. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Yor, yoruluyor musunuz?
Elhamdülillah. Ee, yorulacağız, yorulacağız. Severek yapıyoruz. Ee, yorulacağız, yorulmamız lazım. Çünkü biz e, öyle öğrendik hocamızda. E, yorulmazsan olmaz, yorulmamız lazım.
Emek olacak.
Emek olmazsa yemek olmaz derler atalarımız.
Eyvallah.
Emek olması lazım.
Şimdi e, ben birazcık bahsettim. Gireceğiz inşallah. Birazcık daha konuşacağız ama Cumali Akça kendisini biraz tanıtsın. Evet. Şöyle biraz oradan gelelim, devam edelim Allah'ın izniyle.
Tamam inşallah. Ben e, bin dokuz yüz elli dokuz Malatya Akçadağ doğumluyum. İlkokulu köyde, Kadı İbrahim köyünde okudum. Ortaokulu Kubilay Ortaokulu, liseyi İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Daha sonra İnönü Üniversitesi Maden Bölümüne kaydoldum. seksen üçün sonunda e, öyle oldu. İsviçre'ye, Avrupa'ya gittim. E, okul bitmedi.
Okul bitmeden.
İşte biliyorsunuz o zamanki e, durumları biliyorsunuz. E, siyasi olayları, ama hamdolsun biz Erbakan Hocam, Allah ona rahmet eylesin, bizi e, bu olayların dışında tuttu. Buna rağmen bazı davalar falan vardı. Bundan dolayı biraz da gençliğin şeyiyle Avrupa'ya gittik seksen üçün sonunda.
seksen üç.
Evet, seksen üçün sonuydu, sonlarıydı. E, yirmi, otuz yedi yıl Avrupa'da kaldım, İsviçre'de kaldım. E, Evliyim, üç tane çocuğum var elinizde öper.
Allah bağışlasın.
İki tane küçük kızım var, bir tane oğlum var.
Hani yani İsviçre'ye gidişiniz e, böyle hani bir normal gidiş miydi? E, yani ilticaen demeyeyim de hani buna benzer siyasi bir gidiş miydi, nasıl oldu? Milli Görüş'ü oradan tanıdınız.
Yok, biraz bir yok ben Milli Görüş'ü burada tanıdım.
Ha öyle mi? Ha onu.
Tabii tabii biz İmam Hatip'te daha önce Kubilay Ortaokulu'ndayken Milli Türk Talebe Birliği, Akıncılar Derneği vardı bilirsiniz o zaman.
Evet.
Biz oradaydık, orada aktiftik de. Daha sonra işte üniversitede biraz daha aktif olduk. Bazı sıkıntılar oldu ama siyasi bir gidiş değildi. Birazcık da ileriyi görememe, birazcık da işte gençliğin şeyiyle gittik İsviçre'ye.
İsviçre'de ne yaptınız?
İsviçre'de yirmi yıla yakın belediyecilik, çevre düzenlemesi, peyzaj, planlama e, yap, e, çalışmalarında bulundum. E, önce birkaç yıl özel şirketlerde, daha sonra Zürih Belediyesi'nde en son. İşte e, gittiğim anda itibaren zaten fahri olarak Milli Görüş Teşkilatlarının içindeydim. E, hatta İsviçre İslam Toplumu'nun kurucu genel başkanlığını yaptım. Ve e, on yıla yakın da turizm şirketimiz vardı, teşkilatımızın. Onun yöneticiliğini yaptım. Bununla ilgili işte turlar düzenledik Türkiye'ye, İslam ülkelerine, Endülüs'e, e, Kudüs'e, işte Umre, Hac Umre işleri falan yaptık Türkiye'miz.
International.
Öyle oldu, aynen öyle oldu.
International. O zaman e, hani biz bir şey güzel olduğunda diyoruz ya, ya burayı tam bir İsviçre'ye benzetmişsiniz. İsviçre gibi olmuş. E, anlaşılan e, kısmet olur da seçirseniz Yeşilyurt'u İsviçre gibi yaparsınız.
İnşallah, inşallah e, e, bu e, hakikaten hayalimiz. Her geldiğimizde sadece Yeşil, Yeşilyurt'umuz için değil. Biliyorsunuz biz e, her yıl geldik, ayrıca her seçimde de buradaydık. E, hem belediye seçimleri hem genel seçimlerde. Gerçekten ülkemiz için üzüldük, üzülüyoruz, halen üzülüyoruz. Biz e, ülke olarak, Malatya olarak, Yeşilyurt olarak bunu hak etmiyoruz. Hak ettiğimiz şekilde yönetilmiyoruz. Hakikaten cennet yani, hakikaten cennet. Bir Yeşilyurt'a gidin, bir bakın, yukarıya doğru bir gidin, bakın. Hakikaten cennet yapılır. Yani değil e, Türkiye'nin, Avrupa'nın gözdesi bir ilçe olacak durumda. Ama e, nasıl diyeyim, dilim de varmıyor ama beceriksiz, vizyonsuz yöneticiler yüzünde e, maalesef e, bu durumdayız yani.
Şimdi e, ikimizin de Avrupa geçmişi var. Biz de gençlik yıllarımızda Avrupa'da, işte Hollanda, Belçika, Almanya e, birçok bölgede bulunduk.
Evet, evet.
Hani bazen diyorum ki böyle Türkiye'yi alsan, Avrupalıların eline versen böyle bir cennet ülkeyi nasıl yaparlar?
Evet. İnanın e, hayal bile edemeyiz. Hayal bile edemeyiz.
Allah bize vermiş değil mi?
Allah bize hakikaten yani durumumuza bakıyoruz. Hem yeraltı, yerüstü zenginlikleri, bu güzellikler elimizde.
Hem coğrafya.
Coğrafi olarak, bölge olarak hakikaten yani altın değerindeyiz. Ama E, yani kimse kusura bakmasın, hem ekonomik olarak hem, hem siyasal olarak en diplerdeyiz. Biz bunu hak etmiyoruz. Ben geçenlerde şeyi söyledim. Arkadaşlarla sohbet ederken bizim en yüksek paramız iki yüz T L. Allah rızası için bir düşünün ya, iki yüz T L ile gidip sakal saç tıraşı olamıyoruz.
Dürüm yiyebilmiyor.
Aynen öyle. Yani düşünün, bu ülke bazen de işte konuşuyor kardeşlerimiz, Avrupa bizi kıskanıyor. Kusura bakmayın yani bizim aklımızla alay etmeyin yani bizi kıskanan falan hiçbir şey yok.
Böyle bir şey yok yani.
Hiçbir şey yok.
Dağlık, İsviçre'ye de, e, İsviçre'ye de gitmişim olmuş ama sadece iki günlüğüne gittim.
Evet, evet.
Tabii şeyden, e, Avusturya'dan geldi. Yani dağlık, doğru düz tarım araysan öyle yok.
Zaten yok, evet.
Ee, bizim gibi hani böyle dört mevsim yaşayan bir yer değil. Ama adamlar küçük küçük şeylerden şu anda dünyanın en önemli ekonomik anlamda ordusu çok olmayan, sakin, demokrasinin hani diyor ya dibine kadar demokrasi yaşayan bir ülke.
Evet. Evet.
Ya bizim ne eksiğimiz var diyor bazen insan, değil mi?
Bizim vizyon eksiğimiz var. Ee, kimse kusura bakmasın, ülkesini, memleketini düşünen yönetici eksiğimiz, eksiğimiz var. Bakın Erbakan Hocam, Allah ona rahmet eylesin. İktidar, e, bu ülke, biz Erbakan Hoca'ya tam iktidar hiçbir zaman vermedik. Ortaklıklarla, yarım yamalak iktidarlıklar etmedik.
Muktedir etmedik.
Yarım yamalak iktidarlarla hakikaten bizim önümüzü açacak projeler koydu önümüze. Gerek D sekizler olsun, müthiş bir projeydi. Gerek Erbakan Hoca'nın İslam Dinarı projesi, gerek İslam Birliği projesi, gerek
Daha oraya gitmeye gerek yok. Başlarken zaten e, ağır sanayi hamlesi.
ağır sanayi hamlesi, ahlak ve maneviyat demesi.
Ağır sanayi hamlesiyle yıllarca alay ettik ya.
Aynen, aynen.
Şimdi anlıyoruz ki şu gördüğün masanın üstündeki birçok birçok şey dışarıdan geliyor, ithal geliyor.
Ne kadar önemliymiş. Evet.
Ağır sanayinin ne olduğunu, Erbakan vizyonu, Almanların Erbakan ne kadar sevdiğini, Avrupalıların ne kadar hani böyle örnek gösterdiklerini.
Aynen. Aynen, biz biliyoruz onu. Biz biliyoruz onu. Evet.
Şimdi bin dokuz yüz yetmişlerden başlayan, altmış dokuz yetmişlerde başlayan milli nizam, milli nizamdan sonra milli selamet, milli selametten sonra e, refah, refahtan sonra fazilet, faziletten sonra saadet.
Evet.
Türk siyasetinde diyor ya bir, e, pişmiş tavuğun başına gelmeyen sizin başınıza gelmiş.
<laughs> Evet, evet.
Yani bayağı bir şey çektiniz, hani zorluklar çektiniz.
Çile, evet, evet.
Yani ama e, kemik kadronuz hiç davasından vazgeçmiyor.
Şimdi, şimdi Allah...
Yani sizin özelinizde söyleyeyim. Cumali Akça ben nerede görsem Milli Görüş'ün, yani işte Saadet Partisi'nin diyeyim daha doğrusu.
Evet.
Milli Görüş dersem belki alınan arkadaşlar olur, başka partilerde kullanıyor.
Evet. Şimdi oraya, orayı müsaade ederseniz orayı da söyleyeceğim.
Onu o böyle çok dikkat çekici.
Evet, evet.
Yani iyi bir aşı.
Şimdi e, biz elhamdülillah elli beş yıllık bir siyasi geçmişe sahip bir partiyiz.
Milli Görüş davası öyle isimle olacak bir dava değil. Milli Görüş davası öyle isimle olacak bir şey değil. Biz dediğim gibi elli beş yıllık bir partiyiz. Biz zıp çıktı bir parti değiliz. Palyanço hiç olmadık, hiç de değiliz. Anlatabiliyor muyum? Biz Erbakan hocamın fikirlerini, ne söylemişse fikirlerini hem hayatımıza tatbik edip hem de ülkemize uygulamak için mücadele eden bir kadroyuz. İnanın şunu ancak şöyle söyleyeyim size. Bizim belki maddi gücümüz falan yok. Yok yani. Devlette zaten bir şey almıyoruz. Büyük iş adamları da arkamızda değil ama bizim öyle imanlı, öyle inançlı insanlarımız var ki ihtiyarlarımız, gençlerimiz, hanımlarımız, çocuklarımız. Bakın ben size iki tane zarf göstereyim. Şu zarf iki tane on üç on dört yaşındaki kardeşimizin zarfı. Bunlar içine harçlıklarını koydular. Başkanım çorbada bizim de tuzumuz olsun diye verdiler burada. Ben bunları gözyaşıyla aldım. Düşünebiliyor musunuz?
Bu kadar bozulmuş bir düzende rağmen hala öyle gençler var mı?
Bizim ya işte işte elhamdülillah, elhamdülillah. Bu milli görüş gençliği. Onun için Erbakan hocamız demişti ki bir ülkenin topu tüfeği değil, imanlı gençleri zenginliğidir. Bizde işte asıl milli görüş bu. Dava bu. Teşkilat bu. Bizi ayakta tutan da bu elhamdülillah. Bu elhamdülillah. Biraz önce söyledim. Genciyle, ihtiyarıyla. Bakın yetmiş yaşındaki ihtiyar, resimlerini göstereyim size. Bizim çıkıp afişlerimizi asıyor. on yaşın, on beş yaşındaki delikanlıyla beraber. İşte milli görüş ruhu bu. Onun için bazıları kusura bakmasınlar işte biz de milli görüşüz diyorlar. Yok bilmem e, seksen dokuz ruhu, doksan dört ruhu diye ruh çağırmaya başlıyor. Hayır hayır. O ruh burada. O ruh Saadet Partisi'nde elhamdülillah.
Peki biraz Malatya'ya dönelim.
Evet.
Yeşilyurt Belediye Başkan adayısınız. <clears throat> Milletin içerisine giriyorsunuz, hasbihal ediyorsunuz, kendinizi anlatıyorsunuz. İnsanlar Saadet Partisi'nden ne bekliyor? Cumali Akça'dan ne bekliyor? En çok neden şikayetçi insanlar veya neye umutlu? Yani her ikisini şöyle bir analiz etsen Cumali, Cumali Bey nasıl yapar?
Şimdi şimdi şöyle, biz milli görüş geleneğinde biliyorsunuz önce onları söyleyelim. Biz seksen dokuzda belediyeleri aldığımızda belediyelerin kapısına rüşvet alan da veren de melundur yazdık. Ve elhamdülillah bizim belediyelerde hiçbir zaman, bakın sadece belediyelerde değil, milli görüş geleneğinde gelip bizim siyasi partilerin içinde milletvekili olan, bakan olan, bizim dönemimizde bizimle beraber olan belediyelerle ilgili bir tane yolsuzluk iddiası bulamazsınız. Necdet Bey, bulamazsınız. Çünkü bu öyle bir dava ki, hakikaten bu öyle bir gömlek ki bizi koruyor hamdolsun. Gerçekten koruyor.
Ne zaman ki o gömleği çıkarır bir yerlere gidersen işte o zaman aleyhinde davalar olur, istismar.
Yani Erbakan, merhum Erbakan hocanın dediği önce ahlak ve maneviyatı
Aynen öyle, aynen öyle. Bu mektep öyle bir mektep ki bize onu gösterir. Onun için biz e, projelerde önce şunları koyduk. Dedik ki arkadaş biz e, rüşvet alan da veren de melundur tabelasını asacağız bir. İsrafı önleyeceğiz iki. Şimdi bakın israfa bir bakın ülkeye. Diz boyu. İnsan Allah'tan korkar ya. Sadece başka yere gitmeye gerek yok. Şu anda bu seçim bütçesiyle ilgili bir dışarıya bir, bir göz atalım dışarıya. Milyonlar, yüz milyonlar harcandığı söyleniyor. Yazık değil mi? Günah değil mi ya? Bu kimin parası? Nereye harcıyoruz? Bakın ben bir şey yaptım. Sadece ufak bir hesap. Bir pano üçe altı yaklaşık dokuz on bin civarı. Bir kardeşimiz, bir aday iki yüz tane bastırmış. Bize kaynağında öğrendik yani. iki yüz tane bastırmış. Ne yapıyor bu? iki milyon yapıyor.
iki milyon.
iki milyon sadece bir panoya. üçe altı panoya. Diğer birisi beş yüz tane yaptırdığı söyleniyor.
Aman Allah'ım.
beş milyon. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi Allah aşkına bu paralar nereden geliyor? Niye bu şekil harcanıyor? Avrupa'da bakın nasıl oluyor biliyor musunuz seçimler? Sadece seçilecek olan insanlar küçük şöyle e, A üç biraz daha belki büyüğüne kendi şeyleriyle yapıyorlar. Bazı yerlere onu e, e, böyle yere e, saplayıp öyle reklamını yapıyorlar. Ya da küçük küçük panolarda şeylerin üzerine asıyorlar.
Hepsini toplasam bizim bir pano etmez.
Bizim gibi etmez. Bize, bizim buradaki gibi araba sokaklarda müzik çalarak yürüsün, işte onlarca yüzlerce otobüsler olsun böyle bağıra çağıra gürültüyle.
Mazotlar, benzinler.
Yok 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 böyle bir çalışma yok. Gerçekten yok.
Niye biz bunu yapıyoruz ya?
Burada çünkü insanlarımız maalesef üzülerek söylüyorum, kim çoğunluk, kim daha çok bağırıyor, kim daha çok reklam yapıyor, buna sanki itibar ediyormuş gibi geliyor. Halbuki böyle olmamasının ben bir konu, bir sohbetimizde, vatandaşlarımızla sohbet ederken bir kalabalık bir grupta şunu söylemiştim. Ya bizim şeyimiz, kriterimiz bir insanın reklam yapması, bir insanın fazla konuşması, bir insanın işte bağırması yahut da bir, birilerinin işte namazı, abdesti, orucu olmasın ya. Bunlar tamam güzel şeyler. Ama o nasıl bir adam, dürüst mü, adaletli mi, işin ehliyeti var mı, liyakatli mi, ahlakı var mı?
Ahlaklı mı?
Hakkaniyetle işi yapabilecek mi? Verilen emanete hıyanetlik ediyor mu, etmiyor mu? Bunları gözetelim. Bunları gözettiğimiz zaman zaten biraz önce söylediğimiz o Avrupa'daki şey buraya da olur, burada da olur. Bakın e, İsviçre'de, e, işte Avrupa'nın tamamında böyle de İsviçre için ben orayı bildiğim Zürih Belediyesi'nde atıyorum en sağcı partideki belediye başkanı kaybedip solcu birisi gelecekse bile adam sadece masanın üzerinde neler var onları şeyin içine koyuyor, kartonun içine özel eşyalarını alıp gidiyor, Allah'a ısmarladık.
Özel eşyalarını.
Gelen adam da aynı şekilde çantasıyla geliyor. İnanın belediyenin sekreteri bile değişmiyor. Sekreter bile değişmiyor.
Kaldı ki siz bir yani belediyede çalışıyordunuz. Yani belediyeyi bilen birisiniz Avrupa'da.
Evet, aynı, aynen. Şimdi inanın insan üzülüyor ya, üzülüyor ya. Ben geçen e, Yeşilyurt'ta bir e, belediyede çalışan bir arkadaş işte üç dört ay olmuş, emekli olmuş. Anlattı, diyor ki başkanım, inanın iki bin beş yüz tane, onun söylediğini söylüyorum, iki bin beş yüz tane bankomat çalışanı var diyor ya. Düşünebiliyor musunuz? Bu nasıl olur? Bu niye olur? Nasıl yani? Benim peygamberim ne diyor biliyor musunuz? Bir devenin kılını Beytülmal'da alan bir adamı cehennem azabını tatmada cennet yüzü görmeyecek diyor ya. Bir deve kılı. E bakın bırakın şimdi devenin kılını. Yani kimse kusura bakmasın ama deveyi homurduyla götürenler var ya. Allah'tan korkar insan. Onun için biz e, şey yaparken dedik arkadaş biz herkesin belediye başkanı olacağız. Bir kesimin değil, yandaşın değil, bir partinin değil. E şimdi bir bakıyorsunuz adamı olan bir şeyler yapıyor, adam olmayan olmuyor. Her konuda öyleyiz maalesef. E bu ülke kalkınır mı Allah aşkına? Bu ülke kalkınır mı? O zaman biz kendi kendimize soruyoruz. Biz niye Avrupa olmuyoruz? Niye bu kadar?
Ama enteresan bir şey var Cumali Bey. Şimdi e, bütün kime sorsanız, şimdi çıksanız bu gürültü, patırtı, alt geçit, üst geçit, yanlar, refüjler, bilmem neler, her taraf donatılmış çevre kirliliği.
Evet.
Herkes bundan şikayetçi ama kimse de bunları cezalandırmıyor.
Evet.
Çok garip değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Şimdi kötülükten şikayetçi, ne eliyle, ne diliyle, ne de buğz ediyor.
Aynen. Yok, aynen öyle.
Garip bir şey değil mi?
Çok garip, çok garip, çok garip. Ama biz diyoruz ki bu böyle gitmesin. Bu böyle olmasın, bu böyle, böyle devam etmesin. Biz onun için biz dedik ki senin, bu senin hakkın değil Malatya'm, bu senin hakkın değil. Sen bunu hak etmiyorsun Yeşilyurt. Gerçekten hak etmiyoruz biz. Aslında bizim insanımız çalışkan, gerçekten öyle. Bizim insanımız e, işini yapabilen, düzgün yapabilen insan. Ama öyle bir duruma getirildik ki hakikaten işte her yere gidiyorsun, e, liyakate bakan yok. Adamın varsa bir yere giriyorsun, adamın yoksa girmiyorsun. Onun için gençlerimiz önünü göremiyorlar. Bir e, röportaj şey yapıyorsun, bir araştırma yapıyorsun. Gençlerin yüzde altmış, yüzde yetmişi Avrupa'ya gitmek istiyor. Niye? Önünü göremiyor. Ne yapacağını bilmiyor genç. O, o anlamda bu sistem böyle gitmez diyoruz. Biz e, Teşkilat olarak da, parti olarak da, çalışma olarak da biz şahıslarla ilgilenmiyoruz. Şahıslar önemli değil.
Ama şimdi toplumun bam teline, yani bam telini değiştirdiler. Toplumun genleriyle adeta oynandı. Ya şimdi adam on tane elle tek öperek, bir sürü haksızlık yaparak bakıyorsun bir işe girmiş.
Evet.
Ondan sonra girdiği işte de koltukta da bir poz vermiş. Altına da bir müzik döşemiş. Rızkımı veren hüdadır. Kula minnet eylemem. Ya sen o işe girerken zaten <laughs> on tane el tek öptün girdin yani.
Aynen işin işte işte işin en, en, garip, en garip tarafı bu işte.
Çok enteresan bir toplumumuz da oluşmaya başladı. Genel anlamda değil tabii ki.
Yani ya kul hakkını biz öyle bir basit zannediyoruz ki, halbuki insan bir günah işlerse, yani hakikaten öyle, fıkıhta da öyle, İslam, İslam'da da öyle. Bir günah işlerse Rabbi ile kendi arasında tövbe eder, Rabbim kabul eder. Ama kul hakkı olursa ki bir, bir yere torpille işe girdiysem kul hakkı alana da verene de aynı aynı şey. Ben nasıl o insanların tamamıyla helalleşeceğim? Beytülmal'de, yani bu insanın, bu, bu memleketin bütçesinde bir şeyler benim cebime girdiyse ben nasıl işte üç yüz yirmi bin Yeşilyurtluyla, yedi yüz elli bin Malatyalıyla, hatta seksen beş milyon Türkiye'li, hatta daha da ileri git sekiz milyar insanla helal, nasıl helalleşeceğim?
Hatta doğmamış çocuğun hakkı bile var orada.
Aynen öyle. Nasıl helalleşeceğim? İşte bu zihniyetin değişmesi lazım.
Vay.
Bunun için de hakikaten gerçek manada bizim kendi özümüze dönmemiz lazım. Yani milli görüşe dönmemiz lazım. Başka bir yolu yok. Erbakan Hocam Allah rahmet eylesin demişti. Bu kapıya geleceksiniz. Mecbursunuz. Hakikaten bakıyoruz, ülkenin durumu gerçekten içler acısı. Her taraf öyle. Malatya'da depremin üzerinde on dört ay geçmiş. Ne yapıldı? Ne oldu? İnsanlar önünü göremiyor. Öyle bir karamsar bir hale gelmiş ki, yani deprem vurdu. Bir de bu karamsarlık depremden daha fazla insanımızı vurdu. Ben e, geçenlerde şeye gittim, Kadir Uşağı'na. Şurada hemen yakın, Yeşilyurt'un hemen arka tarafında, dokuz kilometre.
Depremde ben oraya gittim.
Tamamen yerle bir olmuş. Biz Allah razı olsun bizim e, teşkilatlar, milkolarımız var işte. Can suyumuz var, e, diğer teşkilatlarımız var. İlk yardımı götüren de biz olduk oraya elhamdülillah. Ama biz reklam falan yapmadık. Şuraya geleceğim. Geçenlerde gittik ilçe başkanımızla beraber birkaç arkadaş. İnanın ağladım ben. on dört ay olmuş. Halen daha insanımız ne olacağını bilmiyor. Köyle ilgili ne karar verilmiş? Nereye gidecek? Orada mı kalacak? Başka yere mi gidecek? İkizce'ye mi gidecek? Hiçbir şekilde bilgileri yoktur. Bu bilgi, bu bilmemek, önünü görememek insanımızı perişan, daha da perişan ediyor. Zaten perişan daha da perişan ediyor. İnanın o işte bir özel şirket konteyner vermiş onlara. Ondan dolayı da konteyner ket şeyine de alınmamış, statüsüne de alınmamış. Elektrik su, elektrik su paralarını her zaman ödüyorlar, ödemek durumundalar. Derme çatma bir şeylerle böyle önünü kapatmaya çalışmışlar. Çamurla suvamışlar, oraya soba falan kurmuşlar. O şekilde.
Hayvanların işte bir iki tane.
Aynen öyle. Yani çok enteresan bir durum. Bu nasıl iş arkadaş? Hakikaten biz bunu hak etmiyoruz ya.
Yani e, ne olacağını hiç olmazsa git izah et, hiç olmazsa git bilgilendir. De ki arkadaş köyümüz buradan falan yere taşınacak. Yahut taşınmayacak, yerinde buraya yapılacak. En azından bir bilgi ver, insanlar önünü görsün. Yok yani, gerçekten yok. Sadece orası mı? Her yer öyle. Mesela o Yeşilyurt yolu Tecde'deki o şeyler, konteynerler. Yaptım diye yani yap, sadece yaptım demek için yapılmış, oraya konmuş. Ne altyapı sorunu, ne çok affedersiniz lavabo sorunu, ne yağmurda karda üzerinde akar mı düşer mi, insanların eşyası batar mı, o düşünülmemiş. Zaten rastgele insanlar işte Akpınar'da dükkanı varmış, oraya gönderilmiş, oraya gönderilmiş.
Bu, bu seçimde bu anlattığınız perişanlıklar e, sandığa yansır mı? Umudunuz nasıl? İnsanlar ne diyor?
Yasayacak, yans, ya, aynen.
Size ne diyor? Yani gelin milli görüş, saadet gelsin, işte o temiz e, imanlı insanlar, işte de, davasının adamlar gelsin de bir çare bulsun diyenler oluyor mu?
İnanın biraz önce içeride de konuşurken söylemiştim ya, gerçekten bu seçimde insanlarımız bir umut olarak görüyorlar elhamdülillah. Diyorlar ki bu işi yapsanız siz yaparsınız. Çünkü biz seksen dokuzda yaptık, doksan dörtte de yaptık. Hem de hükümetler bizde olmadığı halde yaptık. Yani şimdi birileri tehdit ediyor ya, halbuki Tayyip Bey bunu en iyi bilen kendisi. doksan dörtte belediye başkanı olduğu zaman iktidar Refah Partisi'nde değildi. Değil mi? Ama teşkilatların gücüyle, teşkilatların yardımıyla bir sürü icraatlar yapıldı. İktidara rağmen yapıldı. Şimdi bugün de öyle. Bazı Milli Görüş belediyeler iktidara rağmen çalışmalarını en güzel şekilde yaptılar. Kaldı ki öyle bir duruma geldi ki Malatya için özelde söylüyorum. Sanki Malatya çantada keklik. Kimse kusura bakmasın. Kimse bizimle böyle dalga geçer gibi televizyonlarda keh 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 diye gülmesin. Gerçekten gülmesin. Malatya hiçbir kimsenin çantada kekliği değil. Malatya gördü bunu. Biraz önce dediniz ya. Hakikaten insanımız görüyor bunu. İnsanımız düşünüyor. İnsanımız diyor ki hayır arkadaş, şimdiye kadar biz size yirmi iki yıldan beri veriyoruz. İktidar da sizde, belediye de sizde. Hani ne oldu? Diğer illere bakın. Yanı başımızdaki Elazığ, diğer iller, Sivas'ı, diğer iller bizden daha şey oldular. Daha, daha geliştiler, daha ilerlediler. Biz aynı yerimizde sayıyoruz. Aynı yerimizde sayıyoruz. Depremde sonra, depremi e, sanki Malatya'da deprem olmamış gibi bir hava yaratıldı. Ne Türkiye gündemine geldik, ne bir şey olduk. En fazla e, hasar gören, en fazla yara alan il biziz. Yani, yani ikinci sıradayız şeyde. E, biz sanki şeyde yokuz. Hiçbir yerde yani öyle bir yapıldı ki nasıl söyleyeyim, nasıl anlatayım.
Bu kadar becerisiz, bu kadar basiretsiz, bu kadar vizyonsuz olmaz böyle bir şey. Hakikaten olmaz ya.
Yani millet imdat dedi, birileri ağzını kapattı milletin ki o imdat sesi duyulmasın.
Duymadılar. Çığlıkları duymadılar.
Yani her şey çok güzel, harika, hiçbir problemimiz yok.
Çığlıkları duymadılar.
Evet.
Biz hallederiz, kendi kendimize yeteriz.
Bakanlar bakanları getirdiler, bir yeri gösterdiler, birer tane kayısı verip gönderdiler.
Aynen. Biz kendimize yeteriz dediler, bilmem ne dediler falan.
Evet, bunu katılıyorum.
Halbuki yetmeyiz biz. Ne yeteceğiz kendimize? Yerle bir olmuş şehrimiz. kırk bin ev gitmiş, kırk bin bina gitmiş. Daha yıkılacak bir sürü binalarımız var.
yüz bin hane gitmiş.
Evet, yüz bin hane gitmiş.
Evet.
iki yüz bin Malatyalı Malatya'yı terk etmiş. Gelip gelmeyecekleri meçhul.
Eyvallah. Şimdi e, şeye geçeceğim. Cumali Akça bir Nisan'da kalktık. Kısmet oldu. Yeşilyurt Belediye Başkan adayı. E, tabii ki Saadet Partisi ya da Milli Selamet Refah Partisi'nden gelen bir geleneğiniz var. E, siz biraz daha e, davullarla, zurnalarla görev devralmıyorsunuz. Biraz daha dualarla, tekbirlerle görev alıyorsunuz.
Evet, evet.
Tekbirlerle, dualarla görev aldınız. Ne yapacaksınız'a geçeceğim ama o kısmı reklamdan sonraya bırakayım.
Olur.
E, bu arada Saadet Partisi Yeşilyurt Belediye Başkan adayı Sayın Cumali Akça'ya sorularınız varsa bizim WhatsApp hattımızı görüyorsunuz altta. Lütfen ama lütfen programı sonuna bırakmayın. Çünkü iki, iki bölüm programımız, bir bölümümüz kaldı. Mutlaka sorularınızın tamamını yazın. Para pul istemiyoruz. Zaten WhatsApp'tan gönderiyorsunuz. <laughs> Ee, sağ olsun gavur icadı WhatsApp, ama o gavur icadından da biz e, kana kana yararlanıyoruz. Ee, onu da söyleyelim yani. Bize WhatsApp'tan sorularınızı yönlendirin. Biz de Saadet Partisi'nin adayına soralım. Programımıza siz de ortak olun lütfen, rica ediyorum. E, reklam kısa olacak. Hemen burada olacağız. Bizi izlemeye devam edin.
Malatya'nın en büyük yapı dekorasyon mağazası açıldı. dört binden fazla çeşit ürünüyle, kırktan fazla markasıyla, ücretsiz mimari hizmetiyle Dekoyap tam hayalinizdeki gibi.